Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda yeni bir atamadan bahsedeceğiz. Lütfen uygunsanız başvurunuzu yapın. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Programları Merkez Başkanlığı'na farklı ünvanlarda atamalar yapılmış olacaktır. Başvurular bugün itibariyle başlamış oldu. Yani on sekiz Mart tarihi itibariyle başlamış oldu. on dört Nisan iki bin yirmi dört tarihine kadar online şekilde başvurunuzu yapabileceksiniz. Hangi dalda atama olacak, kimler başvurabilecek, tek tek bilgisini aktarmaya başlayalım. Öncelikle otuz beş yaşını doldurmamış olmanız gerektiğini yazmış durumda ve K P S S puanınızın asgari düzeyde puana sahip olmanız gerektiğini yazmış durumdadır. Denetçi ataması yapılmış olacaktır. Uzman yardımcısı ataması yapılmış olacaktır. Avukat ataması yapılmış olacaktır. Mütercim, tercüman ataması, büro memuru ataması, koruma ve güvenlik görevlisi ataması ve destek personeli ataması mevcuttur. Buraya kimler başvurabiliyor? Denetçi atamasına en az dört yıllık mezunlarından birazdan tabloyu aktaracağım sizlere ve İngilizce, Almanca veya Fransızca dillerinden Y D S düzeyinden en az B puana sahip olması gerekiyor. Uzman yardımcısı için de yine en az B puanı istiyor Y D S için. Avukatlık atamasında avukatlık stajını tamamlamış olmanız gerektiğini yazmış durumda. Mütercim tercüme atamasında İngilizce dilinde en az beş yıllık, beş yıl içerisinde yabancı dil seviyesinde A düzeyinde puan almış olmanız gerektiğini yazmış durumda. Büro görevlisi için de gerekli bölüm şartlarını birazdan aktaracağım. E, koruma ve güvenlik görevlisi için de lise mezunu şartı ve destek personeli için de lise mezunu şartı mevcuttur. Dediğimiz gibi on sekiz Mart ile on beş Nisan, yani son gününe kadar başvurunuzu yapabileceğinizi belirtmek istiyorum. Başvuru şekli ise ajansın internet hesabı üzerinden, yani şu sistem üzerinden yapacaksınız. Henüz giriş yapmakta zorluk çekiyorsanız veya giriş yaptığınız takdirde sayfa boş çıkıyorsa ilerleyen saatlerde veya ilerleyen günlerde tekrar denemiş olun arkadaşlar. Sistem yoğunluğundan ötürü henüz tam karşınıza çıkmayabilir, bilginiz olsun. Ben başvuru linkini, detayları veya diğer bütün önemli kısımları ayrıca yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan rahatlıkla erişim sağlayabileceğinizi belirtmek isterim arkadaşlar. Bunun haricinde gerekli belgeler hangisiyle ilgili kısımlara rahatlıkla erişim sağlamış olacaksınız. on dokuz Nisan iki bin yirmi dört tarihinde sonuçlarınız açıklanmış olacaktır arkadaşlar. Şimdi denetçi atamasında sizler Hukuk Fakültesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, İktisat Fakültesi, İşletme Fakültesi veya Siyasal Bilgiler Fakültesinden birinden mezun olmanız yeterli olacaktır. Toplamda dört kişi mülakata hak kazanmış olacaktır ve P üç puan türüyle de en az yetmiş puan sahip olmanız gerektiğini yazmış durumda. Uzman yardımcılığı sınavına çağrılacak kişi sayısı da elli iki kişi. P on iki, P on dört, P on dokuz, yirmi dört, otuz dokuz ve kırk dört puan türlerinden en az yetmiş almanız gerektiğini yazmış durumdadır arkadaşlar. Bunun haricinde Diğer bir ikinci grupta yine kamu yönetimi, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler gibi bölüm mezunu olup alan puanınız olması gerektiğini yazmış durumda. Hukuk grubu içinde yine alan puanı istiyor veya bilişim grubu içinde P iki puan türü istemiş olduğunu lütfen unutmayınız. Bunun haricinde eğitim fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi, Fen Fakültesi mezunları da en az yetmiş puanla beraber P on puan türüyle öğretmen adaylarının başvurabileceği bir atamada mevcuttur. Çok çok az geliyor karşımıza maalesef. Keşke bu denli öğretmen alımları da fazla olsaydı, onunla da şansını değerlendirmiş olsaydı. Çünkü öğretmen adayları sadece ve sadece maalesef Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gelen duyuruya bakabiliyorlar. Onun haricinde öğretmen atamaları çok çok az oluyor. Ama şansınıza bu şekilde yine bir atama açılmış durumda. Kesinlikle başvuru yapmanızı tavsiye ederim. yedinci grupta mühendislik ve mimarlık grubu mevcuttur. Bunun için de mühendislik, teknoloji, fen, fen, mimarlık fakülteleri mezun olmanız lazım. P üç puan türünden en az yetmiş puan istiyor. iki yüz kırk sekiz kişi sınava çağrılmış olacaktır arkadaşlar. Sınavlar genel itibariyle Ankara'da yapılıyor. Avukatlık için de hukuk fakültesi mezunu ve P üç puan türünüzün olması gerektiğini yazmış durumda. Mütercim için de Amerikan Kültürü Edebiyatı, İngiliz Dili Kültürü veya Çeviri Bilimi İngilizce, İngiliz Dili Edebiyatı gibi bölüm mezunu olmanız lazım. Adalet mezunları olacak büro personeli için adalet, hukuk, büro yönetimi sekreterliği gibi mezunlar başvurabilecektir. dört kişilik bir çağrılma olacaktır. İkinci grupta bankacılık, sigortacılık ön lisans mezunları, işletme yönetimi, maliye ön lisans mezunu, muhasebe ve vergi uygulamaları, dış ticaret ön lisans mezunları kırk kişilik kadro buraya çağrılacak arkadaşlar. İletişim grubunda ise fotoğrafçılık, kameramanlık, görsel iletişim gibi ön lisans mezunlarından en az yetmiş puan istiyor. Bilgisayar programcılığı, bilgisayar teknolojisi, bilişim güvenliği gibi, e, web tasarım bölümlerinden de sekiz kişi çağrılmış olacaktır. P doksan üçten en az yetmiş puan istiyor. Beşinci grupta ise insan kaynakları yönetimi, sosyal güvenlik gibi ön lisans mezunları en az yetmiş puanla sekiz kişilik kadroda çağrılmış olacaktır. Toplamda yetmiş iki sınava çağrılmış olacaktır arkadaşlar. Sekreter pozisyonuna ise büro yönetimi ve yönetici asistanlığı mezunları başvurabilecektir. Diğer ünvanlar için de koruma ve güvenlik görevlisinde silahlı özel güvenlik, e, orta öğretim düzeyinde başvurular açılmış. Destek personeli hizmetlisinde ise temizlik görevlisi açılmış. Koruma ve güvenlik görevlisine sadece erkekler başvurabildiğini lütfen unutmayınız arkadaşlar. Peki bunların maaşı nedir hocam? Bunların maaşı da bakın destek personeli, büro görevlisi, koruma ve güvenlik görevlisi veya hizmetli ataması gibi alımlarda otuz üç ile otuz dört bin lira. Avukatlık, uzman yardımcısı atamalarında veya denetçi atamasında ise otuz dört binin de bir hayli üzerinde bir maaş alıyor. Bunların daha fazla almış olduğunda tekrar belirtmek istiyorum. Hangi size uygunsa onda şansınızı değerlendireceksiniz. Tek bir yere başvurabiliyorsunuz. Tek bir ünvanda şansınızı değerlendirebileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Genel itibariyle Ankara'da oluyor fakat hani değişiklik olur mu, yer değişikliği ile ilgili kısımları ilerleyen zamanda artık nerede sınava gireceksiniz, nerede istihdama sahip olacaksınızla ilgili kısımları rahatlıkla sonuçlar açıklandığı takdirde görüntüleyebileceğinizi belirtmek istiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.